Merhaba İkizler Burcu. Temmuz ayına dair bir açılım yapacağım. İlişki açılımı yapacağım bugün sizin için. Fakat bu ilişki açılımı tabii romantik olabilir. Yani ki zaten bunu der demez aşıklar kartının <laughs> gelmesi enteresan oldu ama aile bireyleriyle bir ilişki olabilir. Ev hayvanınızla, çocuğunuzla ilişkiniz. Yani ilişkinin öznesine kimi koyduğunuz, aklınızdaki kişi şu anda kimse ona doğru yorumlamanız gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Bir şeyler bitmiş, bitmek üzere, bitiyor gibi ya da siz öyle duygular içerisindesiniz. Yani kendi içinizde bence karşınızdaki kişiye dair bir tamamlanma süreci içerisinde olduğunuzu düşünüyorum. Keza Aşıklar kartı zaten adı üzerinde, yani mutlu bir ilişki, birliktelik, evlilik, dostluk, mutlu bir ev, yuva gibi anlamlara gelirken ters gelmesi burada bir mutsuzluk, yani mutsuz bir ilişki, yürümeyen bir ilişki, sıkıntıları olan, bazı yanlış durumları içinde barındıran bir ilişki gibi anlamlara gelir tabii ki. Ki keza bunun hemen yanında da Budala kartının ters gelmesi, üstelik kupa kraliçesinin, kupa şövalyesiyle birlikte, yani kupa şövalyesinin de keza budala kartının yanında ters geliyor olması bana kalırsa bu konuya yatırım yapmak konusunda, bu konuda daha ileriye gitmek konusunda bazı sıkıntılar var. Çok istekli değilsiniz bence. Ya da karşınızdaki kişiyi temsil ediyorsa bu, çünkü genelde şövalyeler elçilerdir. Siz belki karşı tarafı dürüst bulmuyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ya da karşı tarafın niyetlerini sorguladığınız bir yerde olabilirsiniz ve büyücü kartının da keza ters gelmesi burada belki bu konuyu artık nasıl dönüştüreceğinizi, nasıl şifalandıracağınızı veya nasıl dengeye sokacağınızı pek bilmiyor olabilirsiniz. Yani çok artık isteğinizi kaybediyor olabilirsiniz bu karaktere karşı. Çünkü kararsızlık hissediyor olabilirsiniz. Ve diyorum ya, iradi gücünüzü bu meseleye uygulamak konusunda pek istekli değilsiniz. Çünkü karşı tarafla ilgili bazı soru işaretleriniz olduğunu düşündürüyor bana tüm bunlar. Evet ki konunun geçmişinde aslında bir mücadele halindeymişsiniz. Değnek yedilisi geldi. Çabalıyormuşsunuz bu ilişki için. Belki hala içten içe. Şimdi bu alttaki deste genelde benim yakın geçmiş ve derin açılımını temsil eder. Bu ana hakim kartlarının benim gözümde. Çünkü kendi açılımım, tabii kendi kurduğum bir algoritma bu. Şimdi değnek yedilisi görüyorsunuz burada. Aksiyon halinde çalışan, emek veren bir kart, kedi karakteri var değil mi? Hani mücadele ediyor. Fakat dediğim gibi yani geçmişte bu konuyla ilgili bir mücadele ve belki hala içten içe, yani belki bir değnek onlusu gibi çalışmıyorsunuz ama Ki zaten değnek onlusu gibi çalışsanız bayağı yılmış olurdunuz ama hala mücadelenin hakim olduğu, hala emeğin, sadakatin, çabanın mevcut olduğu bir enerji de olabilir. Ya yakın geçmişte böyle bir enerji içindeydiniz ve artık değilsiniz. Ki geçmişte sizin bu karaktere yine bakın kupa kralı, ay pardon kupa şövalyesi ters geldi şu anda. Ki bence o zaman yani şimdi tekrar kupa şövalyesinin geçmiş enerjilerde budala kartının derinliğinde bu kartın gelmesi. Bence siz şu anda artık bu kupanızı, bardağınızı, sevginizi, yani dediğim gibi kupalar duygulardır, hissiyattır, değil mi? Kalbimizi paylaşmaktır, kalbimizi karşı tarafa götürmektir, değil mi? Gitmişsiniz yani o yola çıkmışsınız, sevginin elçisi olmak istemişsiniz. Fakat artık değilsiniz. Çünkü biraz budala kartının düz gelmesi, ters gelmesi artık risk almak istemiyorsunuz. Bence daha fazla ilerlemek konusunda, hayal kurmak konusunda çekinceler duyuyorsunuz diye düşünüyorum. Ki biraz da yani artık bu konuya yatırım yapmamak, bu konuya, bu insana doğru seyahat etmemek, bu insana doğru gitmemek konusunda, duygularınızı bu insana götürmemek ve cesaretle ilerlememek konusunda kılıç sekizlisi ters geldi. Bu aslında bence çok olumlu çünkü bu insandan kendinizi özgürleştirmeniz gerektiğini düşünüyor olabilirsiniz. Yani çünkü belli ki size kendinizi tam anlamıyla kendi gücünüzde, kuvvetinizde olduğunuz gibi hissetmenize izin vermeyen, sizi bastıran, baskılayan, sizi üzen şeyler var. Yani burada 8 tane kılıç, yenilmiş bir karakter var artık. Yani diyorum yani her tarafı kılıçlarla çevrili, eli kolu, gözü bağlı ve artık yenilgiyi kabul etmiş bir insan var. Ters gelmesi artık yani buradan çıkmaya, buradan iyileşmeye çalıştığınızı gösterir ve belki buradan iyileşmeye, buradan çıkmaya çalışırken tabii ki daha fazla yatırım yapıp yani sizin buradan çıkmanız lazım. Kalkıp da başka birinin dünyasına, diyarına yola çıkacak, o yolları aşacak, o patikalarda yürüyüp o karşınızdaki kişiye duygular götürecek, sevgi götürecek enerjide olamayacaksınız tabii ki. Zaten hani bu kadar bıçağın eliniz kolunuz bağlanmış. Önce oradan çıkmanız lazım. Evet ki değnek üçlüsü geldi. Büyücü kartının yakın geçmişteki ve derin açılımındaki anlamı olarak. Yani değnek üçlüsü de görüyorsunuz burada mesela karta bakarak da yorum yapabilirsiniz direkt mesela. Aslında düz geldiğinde pratik davranmaktır, girişimdir, güçtür, fedakarlıktır değil mi? Yani girişimci davranmaktır, aksiyon almaktır. Burada bir şeyler yaşanıyor, dalgalar, kürekler işte birbirine girmiş vesaire ama bu kedi burada bir fırsat kolluyor. Yani bir şeyler olabilir burada, bir şeyleri ben dengeye sokabilirim. Yani o dalgaları dışarıdan izliyor ve strateji geliştirmeye çalışıyor bir yandan da. Fakat ters geldiğinde arkadaşlar Yani bir şey yanlış burada. Bir şey mutsuz hissettiriyor kendinizi ve yani o stratejiyi geliştirmenize, bu işin içinden nasıl çıkacağınıza dair belki gerekli gücü ve yani o girişimci ruhu kendinizde bulamıyor olabilirsiniz. Ya da daha başka yani artık motifleriniz var, yani istekleriniz, güdüleriniz var bu konuya dair. Başka bir motivasyon içerisindesiniz artık. Şimdi hemen bir kart çekmek istiyorum. Oracle destesinden konuya dair, yani burada sizin için doğru olan ne? Zenginlik kartı. Yani acaba bu süreç hani bir ilişki açılımı, bir aşk ilişkisi olduğu kadar bir iş ilişkisi de tabii, yani bir iş arkadaşıyla vesaire gibi bir şey de olabilir. Ama bence burada artık hani mesele biraz daha kendi hayatınıza, kendi kaynaklarınıza odaklanmak olacak gibi de görünüyor. Ve kendi ateşinize sahip çıkmak, yani yanar döner bir halde olmamanız gerekiyor. Çünkü ateş böceği bazen o tutku, o heyecan, o girişimci ruh gelir ama o ruhu hemen işte ateşinin yanar söner ya ateş böcekleri. Yandığı anda yatırıma geçmek, girişime başlamak, aksiyon almak gerekir ki o projelerin içinde bir öyle bir böyle, bir gel bir git, o ikilemler içerisinde kaybolmasın diye. Yani çünkü evet, yani burada hani tutkuyu ve istikrarı temin ve tesis etmek konusunda ateş böceklerinin biraz sıkıntıları vardır arkadaşlar. Ve o yüzden bu kartta aslında hani biraz daha sizin istikrarlı olmanız, aklınızdaki hedefleriniz, amaçlarınız için hırsla, sorumluluk alarak ve dirayet göstererek ilerlemeniz gerekiyor gibi görünüyor. Yani bu aslında hani bir iş anlaşmasını, yani iş ilişkisi ise dedim ya, yani sanki burada yani istikrarla bu işi becermek, gerçekleştirmek için ilerlemeniz gerekebilir. Yani bu hikaye, bu ilişki, yani her ne yaşanıyorsa, bu bir gönül ilişkisi ise bile bundan bağımsız sizin başka hedefleriniz olduğunu düşünüyorum. Ve bu insanın varlığı size politik anlamda bile bazı şeylerin farkındalığını getiriyor olabilir. Yani tam nasıl olabilir bilmiyorum ama bir şeylerin, ya bir eğitim alıyorsunuz burada. Bir şeyler öğreniyorsunuz. Belki yabancı kültürden biriyle birliktesiniz. Çünkü bir dünya haritası gibi bir şey de var burada, görüyorsunuz zaten. Ve evet, yani bir şey öğreniyorsunuz siz. Burada bir istikrarla ilerlemeyi öğrenmeyi gerektiren bir durum var sanki burada. Yatırımlarınız ya da işte aşk manasında gönül ilişkisi ise buradaki zenginliği tesis edebilmek için Daha istikrarlı olmanız gerektiğini düşünüyorum ki karşı taraf için keşif kartı geldi arkadaşlar. Ben kesinlikle kültürler arası bir ilişki olduğunu düşünüyorum bu ya da bir iş ilişkisi, yani kültürler arası bir proje birliği, bir projeye dahil olma gibi bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani aşk açılımı olarak yorumlamaktan ziyade dediğim gibi bir ilişki açılımı bu ve iş ilişkisini anımsatıyor bana. Ki bu keşif kartı Merkür destesinden geldi arkadaşlar. Ki Merkür destesi de bilirsiniz değişim destesidir. Başak Burcu gibi, işte İkizler Burcu gibi, yani sizin de aslında yönetici gezegeninizdir, değil mi? Ve aslında burada daha Yay burcu enerjileri, 9. kart tabii Yay burcu enerjilerini, daha optimist olmayı, daha maceracı davranmayı gerektiren enerjilerdir. Karşı taraf bence değişime çok açık olmayan bir karakter olabilir. Yani orada bazı sıkıntılar olabilir yani belki de. Ve sizi tam anlamıyla göremiyor olabilir o bakımdan. Eğer ki kültürler arası bir ilişki ise bu, bir proje ise bu, farklı etnisite, farklı işte gelenekler, din, dil, ırk, yani ırklar arası, kültürler arası, uluslararası bir proje ise bu söz konusu olan, aslında sizden öğreneceği çok şey var bu karakterin. Eğer ki maceracı bir ruhla, optimizmle ilerleyebilirse, başka birinin dilini konuşmayı öğrenmeyi de gösterir bu. Yani sizin dilinizi öğrenirse aslında her iki tarafı da zenginleştirecek bir proje var sanki burada gibi görünüyor. Ama karşı tarafı biraz daha iyi anlayabilmem gerekiyor. Çünkü dediğim gibi hani siz bu konuya yatırım yapmak konusunda biraz çaresiz durumdasınız. Yani nasıl yapacağınızı sanki bilmiyorsunuz. Yani bir başlıyorsunuz, bir bırakıyorsunuz. Bir ilerliyorsunuz, bir geri basıyorsunuz. Ve acaba bunun karşı tarafla mı ilişkisi var, yoksa sizin kendi iç dengesizliğinizle ya da işte istikrarsızlığınızla mı ilgisi var acaba? Yani boş mu hissediyorsunuz? Bir projeye atılıyorsunuz belki ama sonra o enerjiyi kaybediyorsunuz. Hızlıca yani o enerji, o ateş içinizdeki kayboluyor gibi. Yani içinizdeki yaratıcı enerjiyi eğitmek ve aksiyona sokmak ve onu pratik etmek konusunda bir sıkıntı olabilir burada arkadaşlar. Yani hem sizin öğrenmeniz gereken şeyler olabilir, hem de karşı taraf aslında keşif kartının gelmesi bence karşı taraf buna çok kapalı da görünmüyor. Yani sizin sanki kendi içinizde bir bu zenginliğe sahip, yani kendi zenginliğinize, kendi içinizdeki yaratıcı güce, başarılı karaktere sahip çıkmanızla ilgili bir şey de olabilir.
Evet, yani karşı taraf yargı kartı ters geldi. Bir şeylerin iyi ilerlemediğini ve aynı anda birçok şeyi dengede tutmaya çalışan bir karakter gibi. Kupa dokuzlusu geldi. Aslında kupa dokuzluları, ya ben Başak Burcu olarak yorumlarım bu enerjileri genelde. Yani görüyorsunuz hani birçok 9 tane kapı, orada ufacık bir sandalyenin üzerinde oturmuş bir kedi dengede tutuyor. Bir yandan tabii çok rahat değil. Yani hani pardon, Başak Burcu olarak yorumlamıyorum. Para dokuzlusunu Başak olarak yorumluyorum ama çok böyle hani kupa dokuzlusu biraz böyle artık hani sınırda, yani verecek şeyleri var ama çok da flexible, yani çok da esnek bir karakterde değil. Belki de bu sizi zaten hani ikileme düşüren ve bir gelgitli enerjiye sokan, emin olmamanıza yol açan belki. Fakat her türlü yani bu başarı kartıdır. Yani maddi zenginlikler kartıdır. İşte yani dengeyi yine de sağlayabilmiş ya, kendisi şişman bir kedi görüyoruz zaten burada. Yani kendi comfort zone'unda yaşayan bir karakter var burada. Ve bence size uzanan yurt dışından, yani farklı bir kültürden, farklı bir dilden, ırktan bir proje var. Yani ben direkt bunu iş ilişkisi olarak yorumluyorum. Aşk değil. Ya da aşk ilişkisi ise iş bağlamında da size bir şeyler kazandıracak bir ilişki. Ama bir şeyler bu karakterin düşündüğü gibi, istediği gibi ilerlememiş sizinle ilişkisinde. Yani o da karar veremiyor olabilir. Diyorum ya, belki çok böyle flexible, çok esnek bir yerde de değil yani. Yani 9 tane zenginliği var, maddi kaynakları var ama bunları böyle zar zor dengede de tutan bir karakter aslında. Yani comfort zone'u biraz çok da comfortable, yani rahat olmayan bir comfort zone'dan <laughs> söz ediyoruz sanki. Ki bu karakterin biraz kılıçları, hançerleri olabilir. Yani çok kendini güvende, çünkü kılıç beşlisi geldi. Çok ya böyle bir çok güvende hisseden bir karakter değil. Kazanmak isteyen bir karakter. Savaşan bir karakter sanki. Ya sizin dilinizi anlamıyor olabilir o bakımdan. Siz böyle çok sevgi enerjisiyle, zenginlikle falan gidiyorsanız. Evet ve bu karşı karakter de arabacı kartı geldi. Durmuş da zaten. Nasıl ilerleyeceğini de sanki bilmiyor gibi görünüyor bana. Ben bir son bir kart daha çekmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü tam böyle istediğimi göremedim. Tam olarak yani size nasıl yardımcı olabileceğimi bilemedim açıkçası. Yani tek söyleyebileceğim özellikle burada bu konu her neyse aslında ikinizi de büyütecek bir şey ve zenginleştirecek bir şey. Bir enerji var burada, bir proje, bir ilişki var. Sizin ama kendi işte yani kendinizi yıpratmamayı öğrenmeniz gerekiyor bu süreçte. Ve belki biraz daha Yani yakın dostlarınızla, sevdiğiniz insanlarla beyin fırtınası içerisine girerek kendinizi yetiştirmek, kendinizi büyütmek, kendi bakış açınızı dönüştürmek gibi bir ibare var burada. Yani hani konuyu belki sadece bu ilişkiye, bu projeye sabitlemeden kendi zenginliğinize, gelişiminize, büyümenize ve içinizdeki ışığı, yaratıcı ışığı stabilize etmenize ihtiyaç var. Çünkü dedim ya, ateş böceği enerjisi aslında yaratıcı bir enerjidir. Yaratıcı ışıktır içimizde beliren ama yanar söner. Ters geldiğinde yanar söner. O yüzden onu tutmak hemen yani bir şeyin içine alıp, bir haznenin içine alıp hemen onu büyütmek lazım o ateşi. Geçenlerde terazi kartına da geldi bu kart. Bilmiyorum bir terazi burcuyla mı bir ilişkiniz var ya da bu proje, bu kurum terazi dengeleri olan. Yani bir yandan da açıkçası bunu ben direkt mutlu bir birliktelik, mutlu bir aşk, mutlu bir iş ilişkisi, mutlu bir uluslararası proje olabileceğine çok eminim. Ve çok böyle aslında hani yenilikçi tarafları da ki görüyorsunuz burada gay bir partnerlik ilişkisi var. Çok böyle alışılmışın da dışında bir birliktelik, partnerlik ilişkisi olabilir. Diyorum ya, hem karşı taraf için de keşif enerjisinin gelmiş olması ama enerjiler henüz oturmamış. Bir şeyler akmıyor. Karşı taraf adım atmak konusunda hala kendinden emin değil. Çünkü bence biraz egodan çalışıyor. Ne yapacağını bilmiyor. Hala bir karar verebilmiş değil. Ama şöyle düşünüyorum ben hayatta her zaman. Biz karşı tarafı kontrol edemeyiz. Yanımızdaki, yöremizdeki insanları, kurumları biz değiştiremeyiz. Biz sadece kendimizden mesulüz. Kendimize yatırım yapabiliriz, değil mi? Biz belki kendimize iyi bakar, kendimizi dönüştürür, kendi kaynaklarımızı ve kendi zenginliğimizi büyütmeye, kendi yaratıcı enerjimizi kontrol altına alıp büyütmeye, etkilemeye ve yani onları yoğurmaya çalışırsak belki hani karşı tarafında dengeleri değişebilir. Ama önemli olan burada her zaman öyle düşünüyorum. Yani biz işe kendimizden başlayabiliriz. Siz değişirseniz dünya da değişir. Siz ve bakış açınız değişirse dünyaya bakış açınız da değişir. Bu insana, bu kuruma, bu işe, bu işbirliğine dair bakış açınız da gelişir. Ve zaten bence zenginlik kartının gelmesi, bu hikaye her neyse, bu hikaye de sizi bir yandan aslında bu zenginliğe, bu büyümeye vesile oluyor. Belki bu insanla değil, belki bu kurumla değil. Fakat böyle bir birlikteliğin mümkün olduğuna dair mutlu bir ilişkinin siz istikrarlı bir şekilde çabalayıp içinizdeki ışığı aydınlık tutmaya devam edip yetiştirmeye, büyütmeye, yeşertmeye devam etmeniz halinde bu insanla olmaz, A kişisiyle olmaz, B kişisiyle olmaz, A firmasıyla olmaz, B firmasıyla olmaz ama C firması, C kişisi ile olur.
Yani çünkü burada bu potansiyel var. Bu büyüme potansiyeli çok net ve mevcut. O yüzden lütfen kesinlikle negatif enerjilere kapılmayın. Karşı tarafın dünyası o onun sorumluluğu. Yani kimsenin kalbini siz iyileştiremezsiniz. Bir insan, bir kurum size kendisi, kendi ayaklarıyla, özgür iradesiyle gelmeli. Gelmeyi seçmeli. Sizin dilinizi konuşmayı istemeli. Eğer ki bunu yapamıyorsa yani sevginizi yollayın, ışığınızı yollayın, teşekkür edin öğrettikleri için ve kendi zenginliğinize, kendi mutluluğunuza doğru yürümeye devam edin arkadaşlar. Evet sevgili ikizler, sanırım şimdilik bu kadar. Haftalık bir yorum da çekmeyi düşünüyorum yarın. Ama bakalım. Sevgiler.